Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Bugün günlerden cumartesi günü. Ve sabahtan kahvaltımızı yaptık. Şimdi denize doğru gidiyoruz. Bir denizde yüzeriz. Öğleden sonra geliriz. Annem de bana bir şeyler gösteriyor. O yüzden birazcık dikkatim dağıldı. Şimdi gidelim. Hafta içi olduğu için buradan da çalıştığımdan dolayı gene video çekemiyorum. Çünkü ekstra yapılan hiçbir şey yok. Mesai yapıyorum yani bildiğiniz koltukta oturarak bilgisayar başına takılıyorum. Yani burada sanki çok otoy olmuş gibi basıp basıp geliyor bu insanlar. Sinir ediyor.
Korkuttun beni ya, senden korkulur.
Bir de bizim oralarda çok kedi var. Bizim bahçede beslediğimiz 4 kedi var ya, onlar da bizi hep böyle kapıya kadar geçiriyor. Şu an muhtemelen bak babam burada. Geliyorlar mı acaba? Yok. Arabadan korkmuşlar, gelmiyorlarmış. Şimdi gelmiyorlar değil mi?
Geliyorlar.
Geliyorlardı.
Araba gelince kaçtılar.
Gelmesinler. Aynen, arabadan korkmuşlardı. Gelmesinler zaten. Çıkamıyorlar ya zaten. Boş ver, boş ver, gel sen. Denize çıkan yollar. Buranın en sevdiğim ayı gerçekten Eylül. Kimsecikler yok. Deniz zaten çarşaf gibi bugün. Şimdi bir güzel yüzeriz. Şuraya bakar mısınız? Buraya kadar taş, sonra kum geliyor zaten. Aa, çok güzel ya. Çok heyecanlıyım. <laughs> Havuz gibi bir suya girdim. Gerçekten muhteşemdi yani. Yarım saat falan kaldım. Hiç rüzgar yok. Tertemiz. Muhteşemdi yani. Muhtemelen gitmeden bir kez daha gireceğim. Çünkü gerçekten çok efsane bir denizdi ya. Uzun zamandır bu kadar güzel bir denizde bizim burada yüzmemiştim. Bir de buranın Eylül ayı dediğim gibi daha güzel oluyor. Çünkü herkes gidiyor, boş, sakin, kafa dinliyorsun falan. Bayağı keyifli bir gün olacak benim için bugün. Çok huzurluyum yani. Sonrasında bir şey anlatacağım muhtemelen ama tam emin değilim anlatsam mı anlatmasam mı diye onun bir kararını vereceğim. Bakalım. Öyle yani. Oğlum. Annem, evet. Sıraya girdi onlar. Şu tiplere bak. Allah'ım yarabbim. Çok tatlısınız. Çok. Geçireceksiniz. Bak bak bak. Vallahi bizi geçiriyorlar. <laughs> Yerim seni. Çocuk. Seni yerim çocuk. Tipe bak. Önden gidiyor. Bizi denize götürüyorlar. <laughs> Çıldıracağım sizi.
Oldu onlar ya.
Çok güzeller ya. Herkese ertesi günden merhabalar. Yine tayfa bizi denize götürüyor. <laughs> Dörtlü şekilde. Biz de şimdi yakın yere gideceğiz. Şeylerimizi aldık, böyle sandalyelerimizi. Birazcık otururuz, denize girip hemen geliriz. Akşama da böyle 5 çayı gibi bir şey yapacağız. Canım çok kısır çekti. Kısır yaparız. Evde semizot vardı. Semizot salatası yaparız. Bir de buzlukta sigara böreği vardı. Onları da çıkartır. Onları da böyle kızartırız. Yanında bir de çay. Mis gibi. Bugün hava çok güzel. Dün de çok güzeldi. Gerçekten artık havalar bayağı güzelleşmeye başladı. Allah'ım tiplerini görseniz çok tatlılar ya. Heh, koş. <laughs> Ay Allah'ım ya. Öyle. Bakalım şimdi denize gidiyoruz. Size de çekerim zaten. Muhtemelen çok güzel çünkü hava çok durgun. İnşallah sahil esmiyordur. Gene havuz gibi bir denize gireriz. Denize çıkan yollar. Şu an öyle güzel deniz kokuyor ki size anlatamam. Yani dediğim gibi bakın. Dümdüz. Havuz gibi. Babam kurmuş bile kendi şeyini. <laughs> Sandalyesini. Şimdi eve geldim. Annemler hala aşağıda. Bana çok sıcak bastı. Biraz da böyle köpük vardı. Muhtemelen bir yer arıtmasını bıraktığı için girmek istemedim. Şimdi eve geldim. Bugün biraz dinleneyim. Saat 2 gibi annemler geldiğinde bir kahve içeriz. Türk kahvesi. Sonra da evde bir iki işler var. Ev süpürülecek, işte çamaşırlar falan vesaire. Ben de sonra muhtemelen giderim. Bizim burada çok yakında işte hem Şok, BİM, A101 hepsi böyle yan yana. Oralardan bulursam işte kısırlık malzeme alacağım. Kısır yaparız sizinle beraber. Biraz Ceylan usulü yani. Klasik kısır tarifleri gibi değil. Aynı mantık da hani. Allah'ım güneşte yürüyünce gerçekten güneş enerjini çekiyor. Hele dün geldim eve saat 2'ydi. Koltukta bu koltukta bir 5 dakika bir nefes alayım diye bir uzandım. Bir uyumuşum. Tam 2,5 saat bayılmışım yani, sızmışım resmen. Ama çok iyi geldi yani. Bugün de denize giremedim ama akşam tekrar bir deneyeceğim şansımı. Yarın da çok güzel bir yere gideceğiz beraber. Bilenler bilir. Kadırga Koyu'na. Oraya gitmek istiyordum. Yani ben izin aldım çünkü pazartesi günü yarın. Bakalım. Bakalım nasıl bir gün olacak Kadırga Koyu'nda. Biraz komşularla falan gideceğiz zaten. Birazcık kalabalık olabiliriz. Ay çok sıcak vallahi bastı.
Bence ben en iyisi gelmişken bir duşa mı girsem acaba ya? Serinlemek için. Vallahi çok mantıklı galiba, öyle bir şey yapayım. Çok sıcak çünkü. Fazla sıcak. Şimdi çıktık. Kısırlık malzemeleri almaya gideceğiz. Bir de soda alacakmışız. O yüzden babam da pazar arabasını çıkarıyor şimdi. Orada daha rahat taşınıyor çünkü. Kısırlık malzemelerim hazır. Bu tarafta da mercimek salatası için malzemelerim hazır. Burada da görmüş olduğunuz gibi semizotunu yıkadık. Sonrasında da mercimeklerim de yıkandı, pişti. Kısırım da haşlandı. Burada da şu an soğanları kavuruyorum. Sonra da şöyle güzel bir annemin yaptığı biber salçasıyla kavrulacak. Evet, artık kısırım hazır. Ve en son soslarını koyacağım. Burada da gene mercimek salatam hazır. Soslarını en son koyacağım ve afiyetle yiyeceğiz. Kadırga Koyu'na geldik şimdi. Şurada göstereceğim. Geldiğimiz tesis de çok tatlı. Onu da göstereyim. Dün bu arada yaptık ya kısırları, mercimek salatasını. Annem semizotu salatasını yaptı. Sonra komşularla birlikte yemek yedik ama çekemedim. Havanın güzelliğine bakar mısınız? Şimdi hemen üstümüzü değiştirip bir denize gireceğiz. Olmaz burada. Deniz faslını kapattık. Şimdi bir saatlik yolumuz var. Yolda yemek yer miyiz bilmiyorum ama benim canım evdeki salatalardan yemek istiyordu. Bakalım ne olacak ne bitecek. Saçım da böyle çok fena oldu. Neyse. O zaman bize iyi yolculuklar gençler. Araba kullanacağım için yolları falan çekmiyorum. Dün videoyu kapamayı unutmuşum. O yüzden kapanışı yapmaya geldim. Dün de geldik. Gene bir önceki gün hani şey yapmıştık ya, kısır, mercimek salatası, semizotu salatası falan. Onları yedik çayla beraber gene. Yemek falan yapmakla uğraşmadık yani. Şimdi ben size oğluşumla bir kapanış yapayım. Yapayım mı anneciğim?
Yapabilir miyim seninle kapanış? Kuzu. O bebeği. Nasıl rahatsız ediyorum onu. Kuyruk sallanıyor. Tamam tamam. Al hadi al. Al hadi al. Al. Işımıyor da yalıyor bu arada <laughs> arkada. Orada senin ağzını burnunu yedim. Şabanım benim. Güzel Şaban. Evet anneciğim. Anne, evet, evet aşkım. Oy kurban olurum. Ay, te, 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 te. Hadi güle güle de. Kanalımıza abone olmayı unutmayın de. Dedin mi? <laughs> Dedin mi? Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğeni basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.